Bir kimse büyük günahlardan sakınırsa yapmış olduğu her eylem onun için bir sevaptır yani. Büyük günahlardan sakınacak. Büyük günahlar nedir? İştenibu seb'al mubikat. Kalu ya Resulallah ve ma hunne. 7 büyük günahtan kaçının diyor Peygamber Aleyhisselam. Eşşirkü billah, Allah'a şirk koşmak. Ve sihru, sihir yapmak. Ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hak. Haksız yere Allah'ın haram kıldığı bir nefsi öldürmek. Ve eklu riba, faiz yemek. Ve eklu malel yetim, yetim malı yemek. Ve tevelle yevme zahfi, Allah yolunda muharebe meydanından kaçmak. Dinini, namusunu, devletini, milletini, İslam bir devletini, Müslüman bir devletini korumaktan kaçmak, cepheden kaçmak diyoruz biz ona. Vel kasful muhsenatul muminat. Bir de mümine, salihe bir hanımefendiye zina iftirası atmak. Yalan yere. Bunlar 7 büyük günah olarak tarif ediliyor. Bir de İmam Zehebi rahimehullah'ın Kitab-ı Kebair'inde tabi bu 7 tane söylenmiş ama buna ziyade edilmiş diğer hadislerle kavl-ı zur var mesela. Yalan yere efendim yemin etmek, yalan konuşmak, yalan söylemek, kavl-ı zur. Ukukul valideyn, anne babaya karşı gelmekte hadislere baktığımız zaman büyük günahlardandır. Cenab-ı Hak anne baba hakkında da وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, anne babaya öf bile demeyin. Eğer siz bunu effe, iffe, üffe okursanız, değişik kıraatlarda okunmuştur burası. İsra suresinde geçiyor ayet-i kerime. Nasıl mana verirsiniz? Ey insanoğlu, ey Müslümanlar! Katade, İmam Züccac rahimahumullah öyle rivayet ediyor. Siz nasıl küçükken anneniz size baktı, anneniz sizi efendim emzirdi, doğmazdan önce karnında taşıdı, gece uykusunu böldü, ne kadar eziyetler çekti, hepsinde de öf bile demediyse, ki demedi, siz de onlara öf bile demeyin. Babanız yine öyle. Yemez ama size yedirir. O bir yemek masasına oturduğu zaman evlatları yoksa o yemek onun boğazından geçmez. Baba böyledir, anne böyledir. Onun için وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Effin, iffin, effe, üffe okunmuştur kıraatlarda. Mana ne olur o zaman? Ayrı bir mana vermiş İmam Züccac rahimehullah. Anneniz ve babanız siz küçükken, yeni doğduğunuz zaman Altınızdan alırken, altınızı temizlerken öf ya demedikleri gibi onlar da ele ayağa düştükleri zaman onların altını alırken öf bile demeyin onlara. Ne pis adammış demeyin ya. O sizin anneniz ve babanız. Sakın ha. İşte Kur'an'ın cihan-ı şumullüğü budur arkadaşlar. Kur'an bakıyorsunuz, وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, çok basit gibi geliyor. Anne babanıza öf bile demeyin. Yani burada nedir? Çok mana var. Bir gün Peygamber aleyhisselam otururken mescitte annesini sırtına almış bir adam tavaf ettiriyor Kabe'de. Peygamberimiz mübarek de oturuyor, ona bakıyor. Diyor ya Resulallah, bu kim biliyor musun? Bilmiyorum diyor Peygamber aleyhisselam. Bu benim anamdır, anam. Ona bu sene hac yaptırıyorum. Ona hac vazifesini yerine getirtiyorum ve sırtımda tavaf ettiriyorum. Hakkını ödedim değil mi ya Resulallah? Onun bir gece kalkıp seni emzirdiğinin hakkını anca ödeyebildim. Belki onu da ödeyemedim diyor. İmam Tirmizi diyor belki onu da ödeyemedim. Bir gece kalkıp seni emzirdiği hakkı ödeyemedin sen. Sen ne atıyorsun diyor. Anne bu, anne baba. Anne babanın hakkını nasıl ödeyebilirsin? İşte ukukul valideyn, anne babaya karşı gelmek de büyük günahlardandır arkadaşlar. Zina etmek büyük günahlardandır. Hamur vel meysir, efendim içki ve kumar yine büyük günahlardandır. Binaenaleyh kişi büyük günah işlemez. Bunlara da riayet ederse Allah bu yaptığı küçük işlerden dolayı onların o eylemlerine sevap yazar. Yolda gidiyorsun, insanların ayaklarına batmasın diye bir çalı gördün, hemen kaldırdın. Sevaptır bu senin için. İnsanlara köprü yaptırdın, sevaptır. İnsanların namaz kılması için cami yaptırdın, sevaptır. Büyük bir cami yapacaklar, minareli bir cami yapacaklar. Çıkardın 5 lira verdin, sevaptır. Allah bunu zayi etmez yani hiçbir zaman. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah denildiği müddetçe orada, Allahu Ekber diye namaz kılındığı müddetçe orada herkese bir efendim sevap vardır yardım edenlere. Efendim günah işleyenler de bunun şeklini alır. Yani kötülüğe çığır açanlar da bu yoldan gider. Her bir kötülük işlenmiş o adama da gelir yani. Ve fi rivayetin merra raculun bi husni şeceratin ala zahri tariqin fekale vallahi leunahhiyenne hâzâ anil muslimine la yu'zihim.
Ceylan gitti. Evet. <laughs> La yu'zihim fe udkhilel cennete. Adamın birisi bir keresinde yolda giderken bir ağaç dalı gördü yolda. Yolun ortasında, yolun üzerinde bir ağaç dalı gördü. Ve dedi ki vallahi ben bunu kaldıracağım. Niçin kaldıracağım? Müslümanlara eziyet vermesin diye kaldıracağım bunu dedi. Feudhilel cennete. Cennete konuldu. Buradan da kasıt yaptığınız en küçük bir iyilik dahi olsa zayi olmaz. Aslında burada adaba, görgü kurallarına teşvik vardır. Allah'ın Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yaptığınız en küçük bir iyiliği kesinlikle küçük görmeyin. Güzelliği, güzel amelleri kesinlikle küçük görmeyin. Ne olursa olsun, basit de olsa o iyiliği yapın. Sizin yaptığınız küçük küçük iyilikler dağ gibi olur. Günahlar da böyledir aslında, değil mi? Günahlardan da, küçük günahlardan da kaçınacaksınız. Kaçınacağız ki onlar çoğaldığı zaman bizi mahvetmesin. Bunda bir şey olmaz, şunda bir şey olmaz diye küçük günahlara meyletmemek gerekir arkadaşlar. Evet. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü muhakkak ki kâle şöyle buyurdu. İzâ tevadda'al abdu el muslimu. Müslüman bir kul abdest aldığı zaman evil mu'minu. Şekker ravi. Ravi burada yani şüphe etti. Acaba mümin mi dedi Peygamberimiz? Müslüman bir kul mu dedi. Bakın. Hadisin metni bile ne kadar muazzam bir şekilde bize ulaşmış. Bunu ravi söylemedi. Rivayet edenler, sonradan rivayet edenler şek ettiler bunun üzerinde. Evet. Bir kul abdest alır. Müslüman bir kul abdest alırsa. Fegasele veçhehu, yüzünü yıkarsa, yıkadığı an harece min veçhihi kullu hati'etin nazara ileyha bi ayneyhi ma'al ma'i. Yüzünü yıkadığı esnada efendim gözüyle işlemiş olduğu günahların döküldüğü müjdesi var burada. Yani kişinin gözüyle işlemiş olduğu günahlar dökülür. Neyle dökülür? Abdestin suyuyla dökülür. Yine şek etmiş ravi burada. Ev ma ahiri katril ma'i. Veyahut da kişi, efendime söyleyeyim, abdest alırken yüzünü yıkadığı zaman gözleriyle işlemiş olduğu günahlar o abdest suyunun son damlasıyla beraber çıkar kendisinden. Yani siz günde 5 kere öyle bir eylem yapıyorsunuz ki farkında olmadan çok büyük bir eylem yapıyorsunuz yani.
Yani şeytana karşı çıkıyorsunuz. Abdest almakla şeytana karşı çıkıyorsunuz. Yaptığınız günahlardan, küçük günahlardan efendim temizleniyorsunuz. Gözünüzle işlediğiniz diyor günahlardan diyor temizlenmiş olursunuz. Kişi gözüyle işlemiş olduğu günahlar ondan arınır gider. Ve izâ gasele yedeyhi, iki elini birden yıkadığı zaman harace min yedeyhi kullu hati'etin kâne betaşatha yedahu ma'al mâ'i. Abdest aldığı yerde elini yıkarken, kolunu yıkarken, elden kasıt Araplarda şu dirseklere kadar olan bölümdür. Elini yıkarken eliyle işlemiş olduğu hatalar, günahlar da silinir giderler. Evet. Ravi yine şek etti bunda. Ev ma ahiril katril ma'i. Hatta yani suyun son damlası ile beraber eliyle işlemiş olduğu günahlar arınır gider. Hatta yahrucu nakiyen minez-zunubi. Hatta bu adamdan günahlardan temizlenmiş bir kimse olarak bahsedebilirsiniz. Bu adam günahlardan temizlenmiştir. Abdest almanın insana vermiş olduğu, bakın efendime söyleyeyim, temizlik hem madden hem manen. Fe izâ gasele ricleyhi haracet kullu hati'etin meşetha riclahu ma'al ma'i. Ayağını da yıkadığı zaman ayağıyla işlemiş olduğu günahlar ondan efendim temizlenir. Ev ma'a ahiril katri el ma'i veyahut da suyun son damlasının dökülmesiyle beraber günahlar temizlenir gider. Hatta yahrucu nakiyen minez-zunubi. Hatta bu adamdan günahlar temizlenmiş olur. O adam günahlarından arınmış olur. Ravahu Müslim. Şimdi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de abdest almayı bize ibadetimizden önce emretmiş değil mi? Namazdan önce Allahu Teala bize işte fagsulu vucuhakum ve eydikum ilel merafiki. Ey iman edenler, sizler namaza kalktığınız zaman yüzünüzü yıkayın, ellerinizi ilel merafiki, dirseklere kadar yıkayınız. Müfessirun bu ayet-i kerimeyi ma'al merafiki diye tefsir etmişler. Yani dirseklerle beraber yıkayın. Çünkü Peygamber Aleyhisselam kolunu dirsekleriyle beraber yıkamıştır. Vemsahu bi ru'usikum, başınızı mesledin. Ve erculekum, ayaklarınızı da. Ve erculekum okursanız fegsulu'ya atfedersiniz bunu. Yani ayaklarınızı da yıkayın olur. Efendim ve erculikum okursanız, orayı efendime söyleyeyim esreli okursanız ayaklarınızı başa atfedersiniz. Vemsahu'ya atfedersiniz. O zaman mesledin manası çıkar buradan. Evet. Şia mesledini almış, bu şekilde yorumlamış. Efendime söyleyeyim Hanefiler, Şafiler, Malikiler, Onlar da yıkayın olarak almışlar. Peygamberin uygulamalarında var. İmam Taberi rahimehullah da ve ercülekum okumuş ancak biruusikum şeklinin mahalline atfetmiştir. O da mesti tercih etmiştir. İmam Taberi. Ehl-i sünnet vel cemaat içerisinde Taberi tefsir çok meşhurdur. O tefsirde de yine İmam Taberi'nin çıplak ayakları mest ettiği şekli vardır. Şimdi abdestin farzları anlaşıldı burada. Abdestin farzlarına baktığımız zaman bizde abdestin farzı dörttür. Yüzü yıkamak, efendim kolları yıkamak, dirseklerle beraber, başı meshetmek, bir de ayakları yıkamaktır. Efendim Şafiler tertip de farz derler. Bir de niyet farz derler. Malikiler ve efendime söyleyeyim kurumamayı da eklerler Şafi'ye. Yani kolunuz kurudu, şu kolunuz kurudu, bu kol, sağ kolunuzu yıkadınız. Bu kol kurumadan bu kolu yıkamanız gerekir yani. Tamam mı? Malikiler bunu da eklediler. Onlar 7 yaptılar. Ahmed İbni Hanbel bir de besmele çekmeyi farz olarak gördü. 8 yaptı. Şimdi abdestin farzları bunlar. İşte bu erkana göre abdest alırsa kişi, onun sevabını uyarak, onun sevabını bilerek abdest alırsa Allah Celle Celal kişinin hatalarını, günahlarını böyle o suyun döküldüğü gibi maneviyatta döker yani. Yeter ki kul samimi bir şekilde Allah'a yaklaşsın. Evet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Yine Ebu Hureyre, bu hadislerin çoğu Ebu Hureyre'den geliyor arkadaşlar. Ela edullukum ala ma yemhullahu bihi el hataya. Allah-u Teala'nın hataları örtecek amelleri size bildireyim mi? Allah-u Teala'nın bazı amellerle, hayır amelleriyle hatalarınızı örtecek, hataları örtecek efendim ameller bildireyim mi? Ve yerfa'u bihi derecati. Veyahut da onunla dereceleri yükselteceği amelleri sizlere bildireyim mi? Diyor. Kalu, sahabeler dediler ki bela ya Resulallah. Tabi buyurun ya Resulallah, bildirin dediler. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isbâhul vudu'i ala mekârihi. Zor şartlarda meşakkatli de olsa abdesti erkanına göre tam almak. Birincisi bu. Ve kesretul huta ilel mesacidi. Mescitlere doğru yürüyüşü çoğaltmak. Adım atmak. Mescide giderken ki o adımlarınız dahi sizin için Allah katında sevaptır. İşte o hatalar insanların, yani o sevaplar insanların hatalarını kapatıyor, bir de derecelerini yükseltiyor.
Öbürü nedir arkadaşlar? Ve intizarus salati ba'de salati. Bir namazı kıldıktan sonra diğer namazı beklemektir. Ya şu namaz vakti gelse de kılsak da kaçsak gitsek değil. Ya hoca sen de ne kadar uzatıyorsun. Hoca olanlar bilir yani, hocalarımızın başında bu iş. Hocam elhamdülillahi rabbil alemin. Bazen ağır ağır okursun. Hocam ne ağır okuyorsun ya sen derler. Ya dersin cemaat herhalde hızlıdan anlıyor. Elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim. Biraz hızlı oku. Hocam ne hızlı okuyorsun? Kaçacak mısın yani? Hemen namazı kıldırıp kaçmak istiyorsun. Şimdi hocalar da Allah yani bu dünyada inşallah çekiyorlar da öte dünyada kabir hesabı çekmezler. İnşallah düşünüyoruz tabii. <laughs> Evet. Şimdi bir namazı kıldıktan sonra diğer namazı beklemeye ne diyoruz biz arkadaşlar? Rabıta diyoruz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada diyor. فَذَٰلِكُمُ الرِّبَاتُ. İşte bu rabıtanız sizin budur. Rabıta budur arkadaşlar. Rabıta yapıştırmak, bağlamak manalarına gelir. Buradaki rabıtadan kasıt yani bir namazı kıldıktan sonra diğer namazı beklemektir. Bir namazı kıldıktan sonra başka bir namazı, öbür namazı beklemektir. Bu arada bekleyeceksin, düşüneceksin, Allah'ın yarattıkları üzerine tefekkür edeceksin, tesbih edeceksin. Geçen hafta onları anlattık yani. Bir de rabıta öbür manasıyla arkadaşlar, rabıta denildiği zaman İslam devletinin hudut boylarında nöbet beklemektir. İslam devletinin hudut boylarında efendim sınırda nöbet beklemeye de rabıta denir. Fakat bazen baktığımız zaman tasavvuf erbabı da rabıtayı kullanmış. Onlar da bir müridin efendim bağlı olduğu şeyhi düşünmesine rabıta demişler. İşte sen şeyhini düşüneceksin. O sonra efendim o şeyhini düşünecek. O sonra peygamberimizi düşünecek. Sonra Allah'a ulaşacak. Bizim Allah'ımız Celle Celal öyle bir araya vasıta konulan bir Allah değil yani. Direkt bizi duyuyor, direkt bizi görüyor. Bu tasavvuf erbabından bazılarının işte eğitim amaçlı yaptıkları bir uygulama ama İslam'a baktığımız zaman hadis kitaplarında ve tefsir kitaplarında bunun doğru olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bunun eleştirilen bir konum olduğunu görüyoruz. İslam bilginleri tarafından bu eleştirilmiştir. Çünkü biz öyle bir Allah'a dua ediyoruz ki, öyle bir Allah'a ibadet ediyoruz ki hiç aracı kılmadan. Hocam siz şimdi Cumhurbaşkanı'nın yanına gitmek isteseniz önce kimle görüşeceksiniz? Efendim önce bir tane milletvekilinin yakınıyla, müşavirle, sonra milletvekiliyle, sonra başbakanla, sonra... Benim Rabbim Cumhurbaşkanı'ndan daha üstün yani. Cumhurbaşkanı yani yeryüzünü yaratandır, kainatı yaratandır. Her dua edenin duasını işitendir. Karanlık bir gecede simsiyah bir taşın üzerinde simsiyah bir karıncanın ayak izlerini gören ve duyandır benim Rabbim. Dolayısıyla başka birinin vasıta olmasına gerek yoktur yani. Evet.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen rivayet. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü şöyle dedi. İzâ meridal abdu ev sâfara kutibe lehu mislu mâ kâne ya'melu mukimen sahihen. Bir kul hasta olsa veyahut da seferde olsa mukimken, yani seferi olmadığı zamanlar veyahut da hasta olmadığı zamanlar işlemiş olduğu nafile ibadetlerin sevaplarını böyle tam olarak alır. Üzerine tam olarak yazılır. Kendisi işlemiş gibi ona sevap yazılır. Nasıl mesela? Cihad için Allah yolunda Peygamber Aleyhisselam yanında sahabe-i kiram bazen çıktıkları zaman oruç tutardı kimisi. Nafile oruç tutarlardı. İşte bu söz bunun üzerine söylenmiştir. Yani siz kendiniz bu konumda nafile ibadetlerinizi bırakabilirsiniz. Zaten seferi kimseye efendim nafile namazı da yoktur, sünnet namazı da yoktur. İsterse kılabilir. Kılamadı mı Allah ona kılmış gibi sevap yazar yani. Mana budur. Hastalandınız, farz namazınızı kıldınız. Burada farz kastedilmemiş yalnız. Farzları yapmamız gerekir yani. Farz namazınızı kılmadınız. Bundan dolayı efendime farz namazınızı kıldınız, sünneti kılmadınız estağfurullah. Nafilenizi yapamadınız. Bu yapmadığınız nafileler ve sünnetler size yazılır. Tıpkı sağlıklı ve sıhhatli olduğunuz anda işlemiş olduğunuz gibi yazılır. İşte Allah Celle Celaluhu'nun insana, Müslümana vermiş olduğu nimet. Hayır, her amelde hayır, her amelde efendime söyleyeyim sevap var. Ravahul Buhari rahimahullah. Öbür hadise bakalım. Bunu işledik. Şunu geçtik. Şu üsttekine bir tane kaldı o. Atladık onu bak. Şu. Bundan sonra şu hadis. Tamam. Evet. Vaktimiz var bu hadise daha. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh. Ebu Musa el-Eş'ari'den gelen rivayet şöyledir. Anhu. Kâle, dedi ki Ebu Musa el-Eş'ari, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın peygamberi şöyle buyurdu. Evet. Men salle el-berdeyni dehelel cennete. Kim serinlik namazlarını kılarsa, iki serinlik namazını kılarsa cennete girer. İki serinlik namazından kasıt nedir arkadaşlar? İkindin namazı ve sabah namazıdır. Bunlar bir tanesi tam böyle güneşin doğmasından önceki serinlik, bir tanesi de güneşin batmasından önceki serinliktir. Buna Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam efendim berdayn demiş. İki serinlik namazı. Salatul berdayn.
Şimdi sabah namazını şöyle baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de sabah namazından bahsederken Allahu Teala okunması efendim şahitli namaz olarak tarif ediyor. Mesela diyor ki Ekimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyli. Güneş batıya doğru meylettiği zaman namazınızı kılınız. İlâ gasakil leyli, karanlıklar çökünceye kadar. Buradan kasıt öğlen namazıdır bakın. Hocam Kur'an-ı Kerim'de işte 5 vakit namaz nedir? Tamam, 5 vakit namaz olarak söylemiyor ama bakın burada belirtiyor yani. Birincisi öğlen namazı. Dulûkü şems. Güneş batıya doğru meylettiği zaman. Öğlenle ikindinin içerisine giriyor konu. İlâ gasakil leyl. Karanlıklar çökünceye kadar akşam namazıdır. Mağrib namazıdır. Evet. Öbürü ve Kur'anel fecr. Bir de sabahın okunuşu, yani sabah namazı. İnne Kur'anel fecr kâne meşhûde. Muhakkak ki sabahın okunuşu, yani sabah namazı şahitlidir. Niçin Allahu Teala bu namaza şahitlidir demiş? Ra'd suresinin ilk başında, ilk derste de Nedim Hocam söylemişti zaten. Bir daha kısa bir tekrar edelim. Olmayanlar vardı belki. Şimdi Allahu Teala kiramen katibin, insanın sağında ve solunda melekler yazmış değil mi? Ya'lemune me tef'alun. Ne yaptığınızı biliyorlar. Bir de önünüzde ve arkanızda sizi koruyan melekler var. Hafıza melekleri diyoruz değil mi bunlara? Kişide kaç tane melek var o zaman? Her bir insanda 4 melek var. 4 meleğin değişme esnası, her bir melek sabah namazında gelirler. Sabah namazı esnasında değişim yaparlar arkadaşlar. Sabah namazı esnasında 4 melek artı 4, 8 melek olur. Sabah namazı kılındığı an 4 artı 4 yani 8 melek şahit olurlar. Eğer kişi sabah namazına kalkmış, sabah namazını kılmışsa veyahut da ailesiyle beraber kılmışsa, cemaatle kılmışsa veyahut da camiye gitmişse, işte bu adam Allah katında o şahitli denilen namazı güzel bir şekilde ikame etmiştir. Salatul berdayn, yani men salle el berdayn, kim iki serinlik namazını kılarsa kasıt bir tanesi sabah namazıdır. İşte melekler o esnada şahitlidir. Sabah namazını ondan dolayı hocalar uzun okurlar. Sabah namazının kıraatı uzundur. Dolayısıyla sabah namazını insan kılmadı mı o gün işi rast gitmez de zaten. Güneşi üzerine doğdurduğu zaman ne işe yarayacak ki? O gün ne işe yarayacak?
Sabah namazı böyle bir namazdır arkadaşlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabah namazına ilaveten Bilal-i Habeş'in "Es-salatu hayrun minen nevm", namaz uykudan hayırlıdır sözlerini de ezanın arasına kattırmıştır yani. Sabah namazı "Es-salatu hayrun minen nevm" iki kere denmesi, orada Hazreti Bilal-i Habeş geliyor, peygamberimizi kaldırıyor. Kaldırırken de "Es-salatu hayrun minen nevm" diyor. Bunun üzerine peygamberimiz bunu ezanda da söyle ey Bilal diyor. Evet. İkincisi de ikindi namazıdır. İkindi namazında da rivayetlere göre meleklerin değişimi vardır. Burada da bir şahitlik vardır. Evet. İkindi namazını bir insan bir de sabah namazını kıldı mı işi tamam mı? Hayır. Öbür namazlar da kılacak. Burada bu iki namazın ehemmiyeti ne değiniliyor? Bir tanesi uykunun en ağır olduğu zaman, şeytanın insan üzerine çöktüğü an, diğeri de tam mesai bitimi, insanın yorgun olduğu an, insanın dünya işlerini tam bitirmek üzere olduğu andır. Dolayısıyla bu iki namazın önemine dikkat ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, öbür hadise bakalım. Ama hadisi işledik, bunu geçelim. Şurada. An Cabir'in radıyallahu anhu. Cabir radıyallahu anh'tan gelen rivayet şöyledir. Evet. Biraz ben gel. Heh, tamam. Atladık mı? Tamam. Tamam, ha burası. An Cabir'in radıyallahu anh. Cabir radıyallahu anh'tan gelen rivayet. Kale Cabir radıyallahu anh şöyle dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullu ma'rufin sadakatun. Her bilinen şey, her ma'ruf, iyilik, hayır, sadakadır. Yapılan güzel şeyler nedir arkadaşlar? Sadakadır. Kişinin her yapmış olduğu güzellik, iyi amel sadakadır. Bunlara değindik. Bunu geçiyoruz. Evet. Yine Cabir'den gelen rivayet. Kale Cabir radıyallahu anh şöyle dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ma min muslimin yagrisu garsen illa kâne mâ ukile minhu lehu sadakaten. Bir Müslüman bir ağaç diktiği zaman ondan yenildiği zaman o Müslüman için bir sadaka vardır. Ondan yenilmesi sadakadır onun için. Ve mâ surika minhu lehu sadakatun. Ondan hırsızlık yapılsa da sadaka vardır ona. Ve lâ yerza'uhu ahadun illa kâne lehu sadakaten. Veyahut da ondan bir tanesi eksiltse yine onun için bir sadaka vardır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve fi rivayetin lehu felâ yagrisu el muslimu garsen feyekul minhu insanun ve lâ dâbbetun ve lâ târun illa kâne lehu sadakaten ila yevmil kıyame. Bir Müslüman bir ağaç diktiyse eğer Vaktimiz geldi mi hocam? Tamam. Bir Müslüman bir ağaç diktiyse ondan insanlar yese, kuşlar yese, efendime söyleyeyim hayvanlar yese onun için kıyamet gününe kadar sadaka vardır. İşte bir ağaç dikmenin, efendim insanlara faydalı bir şeyler yapmanın neticesi budur. Cenab-ı Allah bizleri kendi rızası için kendi doğrultusunda yürüyenlerden eylesin inşallah. Hak yolundan bizleri ayırmasın. Müslümanları birbirine düşürmesin Cenab-ı Hak. Müslümanlara akıl firaset nasip eylesin. Cenab-ı Hak ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat etmeyi bize nasip eylesin. Hakkı konuşmayı nasip eylesin. Hakkı yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.